Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir canlı destek eklentisini deneyeceğiz. Aslında bunu eklenti program da diyebiliriz. Çünkü telefonunuza veya bilgisayarınıza yüklediğiniz uygulamasından müşterilerinize cevap verebilirsiniz, etkileşim arttırabilirsiniz ve daha fazla etkileşim yaptığınız için kazanç sağlayabilirsiniz. Ben tüm sitelerimde Jivochat kullanıyorum. Destekleri de çok iyi olduğu için ve tasarımı olsun, işte bize bildirme şekilleri olsun, Mac'te bile var arkadaşlar bu sitenin uygulaması. O yüzden rahatlıkla müşterilerle iletişim kurabiliyorum. Şimdi arkadaşlar sitemiz bu. Hemen bir sitemizde deneyelim hep beraber. Evet. Şuradan bir renk seçelim şöyle. İlerle diyelim. Tetikleyiciler arkadaşlar, sitemize biri girdikten sonra şöyle göstereyim. Sitemize biri girdikten sonra ilk göreceği mesajlar. Şunlar mesela gördüğünüz gibi. Şurada hemen demos da çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi. İndirimler üzerinden bahsedelim biz bunu. Sitenizin bilgileri. Telefon numarası da ekleyebiliriz. Telefonla da bizle iletişime geçebilir müşteriler. Uygulamayı indirin diyor. Hemen indirelim. Mac'te var, Windows'ta var, telefonda var, her yerde var. Bu yönden çok iyi. Evet, şimdi ekledik arkadaşlar. Bunu sitemize ekleyelim. Şimdi burada zaten hazır olarak bize sunulmuş. Gördüğünüz gibi eğer sizin scriptlerinizden birisi burada varsa direkt yapabiliriz. Entegre edebilirsiniz. Hemen biz WordPress'imize bir giriş yapalım. Eklentilerden yeni ekle diyelim. Bir Jivo yazalım, çıkacak mı? Evet, çıktı. Hemen şuradan indirelim. Hemen entegre olduğu için eklentiyi yapıp ayarlarını yapıp sitemizde göstereceğiz. Hemen giriş yapalım şuradan.
<clears throat> Evet, şimdi widget'ı yükledik arkadaşlar. Ve hemen bir sitemizi şuradan açalım. Evet, gördüğünüz gibi sağ altta hemen çıktı. Şimdi şuradan çalışmaya başlayın dedik ve sitemize tamamen kurulmuş oldu Jivochat. Şunun yüklenmesini bekleyelim. İzin verelim ki mesaj geldiği zaman bize bildirim gelsin. Şimdi arkadaşlar şu aşağıdan başlayalım ayarları yönettim. Kanallar, sitelerimiz buraya. Ekip üyeleri, buradan birden fazla temsilci yapabilirsiniz. Yani birden fazla kişi canlı desteği kullanabilir. Entegrasyonlarda gördüğünüz gibi çoğunda var. Çağrı bakiyesi, telefonunuzu bağlarsanız direkt telefonla görüşme de yapabiliyorsunuz. Müşteri süreçleri bu etiket arkadaşlar. Müşterimiz değil veya tamamlandı olarak işaretleyebilirsiniz. Uygulama ayarları, buradan ses falan ayarlayabiliyorsunuz. Kısa yollar bu şekilde. İstatistikler sayfasında direkt buradan raporları görebiliyorsunuz. Ziyaretçiler kısmı, evet arkadaşlar, en sevdiğim olay. Burada sitenizde şu an olan canlı kişileri gösteriyor. Sitede geçen süre, işte hangi şehirde, hangi sayfada, sonra siteyi kaç kere ziyaret ettiği, sohbet, görüntülenme, durum şeklinde. İsterseniz müşteri size yazmasa bile siz gelip buradan sohbete basıp kendiniz yazabilirsiniz. SMS atabilirsiniz, e-posta atabilirsiniz. Mesela buraya biz ziyaretçinin e-postasını eklersek ve buradan yazarsak JivoChat'in mailiyle birlikte müşteriye mail gidiyor. Ve böylelikle mail üzerinden de yapabiliyoruz. Şuraya yorum yazabiliyoruz. Hemen bir şuradan isim soruyor gördüğünüz gibi. Bunun ayarlarını kendimiz yapabiliyoruz. Selam diyelim şöyle. Gördüğünüz gibi hemen düştü buraya. Merhabalar diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu sayfada başlamış. Şimdi biz şuraya geçelim. Gördüğünüz gibi şu sayfaya geçti. Hangi sayfadaysa müşteri orada gözüküyor yani gördüğünüz gibi bu sayfada olduğumuz için. Sonra sağdan etiket ekleyebilirsiniz. Tamamlandı etiketi. Sonra işte buraya e-posta veya yorum, işte sipariş veren müşteri, telefonunu ekleyebilirsiniz. İşte İstanbul IP falan gösteriyor. Bu şekilde iletişim merkezinde kullanabiliriz.
Gördüğünüz gibi sayfa görüntülenme 3'e çıktı sitede çok gezindiği için, yani 3 sayfada gezdiğimiz için. Bu şekilde iletişim merkezinden tüm sohbetleri görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi gelen kutusu, ekip. Buradan kendi ekibinizle de görüşme yapabilirsiniz. Buraya başka üye olsa buradan da yazabilir. Başka ekip arkadaşı. Bu şekilde arkadaşlar JivoChat'i kullanabilirsiniz. Link bırakacağım. Benim referansımdan üye olursanız daha güzel olur. Bana katkı sağlamış olursunuz. Bu şekilde buradan arama bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Sistem güzel. Eğer bir satış sitesiyseniz kesinlikle bir canlı destek kullanmanız gerekiyor. Çünkü canlı destek insanların yardıma ihtiyacı olduğu zaman direkt ulaşacağı yer canlı destektir. Size telefonla ulaşmak yerine canlı destekten yazarlar. Niye derseniz insanlar WhatsApp'tan yazmak istemiyor bazen. Numarasını paylaşmak istemiyorlar. Bu yüzden canlı destek üzerinden güvenli iletişime geçmek istiyorlar. Siz buraya gelip trigger olarak, yani site ilk girdiğinde çıkan kısma indirim kodu koyabilirsiniz. Bayağı bir şey yapabilirsiniz. Sonra bu tasarımı da değiştirebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, yani ben kesinlikle bir canlı destek kullanmanızı öneririm. Yani Jivochat olmasa bile başka bir canlı destek kullanmanızı öneririm. Bu şekilde videomuz böyle, böyle oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.